Kezban nedir? Hayatındaki nadide amaçlarından biri evlenmek olan, aynada kendini Victoria Secret modeli gibi görüp bütün hemcinslerini eleştiren, WhatsApp'taki mavi tikten sonra 2 dakika sevgilisinden cevap alamayınca Yıldız Tilbe şarkılarındaki o acıyı yaşayan çoğu Türk erkeğinin çoğu Türk kızı için uygun gördüğü kız ya da kadına kezban denir. Bilmediği konularda ukalaca konuşan fazla atarlı kadınlara da kezban diyebilirsiniz. Günümüzde beğenmediğiniz, daha doğrusu sizi beğenmeyen her kıza kezban diyebilirsiniz. Bana da kezban diyebilirsiniz. Diyorsunuz, biliyorum. Eğer bir Türk erkeğiyseniz dilediğiniz yerde, dilediğiniz şekilde kadınlara istediğiniz isimleri takabilirsiniz. Evde hanımefendi, dışarıda kezban, yatakta aşçı, ağaçta helikopter, sinemada obur. Bu ne? Aç şarkıyı, ver yıldızı, ver dramı. Sevgilinizden ayrıldınız, dram üstü dram yaşanıyor içinizde. Açtınız yıldızdan bir şarkı, döşediniz eski sevgiliye teşekkür ederimi. Kırdınız sevgilinin Facebook şifresini, girdiniz mesajlara, gördünüz. Hoş geldiniz Kezbanlığa. Bir kezbanın da dediği gibi, önce lafa bakarım laf mı diye, sonra gider mangoya bakarım indirim var mı diye.